Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımızda yine
Soydan Devrim.
Melih.
Miraç Meli var arkadaşlar.
Mira.
Bugün şu ıssız camiye gireceğiz.
Evet.
Terk edilmiş 15 yıllık 30 yıllık falan.
Eski 30 yıl önce.
Şimdi arkadaşlar oraya gideceğiz.
Önden herkes. İlk videomuz izlenmiş.
Önden kamera geçiyor.
Araba adam kameraman.
Abi var. Geçeceğiz arkadaşlar bir saniye.
Şu an bir dakika.
Biraz bekleyeceğiz, evet.
Şuraya çıkarsın ya. Ama video yeniden başladın mı?
Evet arkadaşlar, şimdi biraz yeri çektik. Şimdi gireceğiz. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar burası bir Kur'an öğretilen yer bile olabilir. Bayağı şey.
Ve hep eski bir
Bazılarınız kapatamadı.
Evet, şimdi cami olduğuna inanmayacaksınız ama bak göster.
Arkadaşlar maske yaptık, şöyle bakın. Bir saniye.
arkadaşlar giriyoruz.
Gelin abi benle gelin. Arkadaşlar belki evin içinde biri bile olabilir.
Oğlum burası yıkılmasın.
Gel.
Arkadaşlar biraz korkutucu yani, kapkaranlık.
Gel şu kapıdan girmeye çalışalım.
Şöyle size bahçesini göstereyim.
Gelin kapıdan.
Arkadaşlar şurada şöyle bir yer bulduk, oraya gideceğiz.
Çok kötü kokuyor.
Hadi.
Gelin geç.
Oğlum buraya girmeyelim.
Herkes geçsin. Ben sen de
Arkadaşlar şu an böyle bir yerdeyiz.
Arkadaşlar çok değişik.
kapıya tıklayalım mı?
Oğlum bu oğlum ay neymiş lan?
Arkadaşlar her an her şey çıkabilir bakın.
Kapı kilitli.
Oğlum
Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse bu kapıyı kırıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir çıktık şimdilik.
İlla gelebilir.
Gelin lan. Önümden geçin. Devrim önümden gelin biriniz, şuraya girelim. Sizi çekeceğim. Ben de arkandan geliyorum hadi. Seni çekeceğim.
Hadi bakalım. Önden sen git.
Hadi.
Kameraman.
Gerizekalı arkadan çekilir.
Önden gitsin be. Önden.
Oha bu ne lan? Odayı çek gel odaya. Oha.
Gel şu odayı seyredelim.
Bakın arkadaşlar.
Evet, buranın cami olduğunu inanmayacaksınız.
Oğlum top var burada. Top patlamış.
Evet, çok örümcek ağ var aşağıda.
Arkadaşlar şuraya bir bakın.
Yılanlarla dolu.
O maskeyi kafasını.
Gel öne gidelim.
Yılan nerede acaba?
Öne gitmiyorsunuz ki, ben gidiyorum hep tek başıma.
Tamam gel.
Geç önüne sen, hep ben geçiyorum. Gel gel. Şu odaya gireceğiz. Gelin sonradan.
Lady. Lady de gelsin.
Bir şey var orada.
Hava.
Koltuk var.
Devrim gel yanıma gel.
Koltuk var. Cami
Uy abi gelin.
koltuk var.
Arkadaşlar size o görüntüleri çekiyorum.
Bir koltuk var köşk gibi.
Kapı kımıldıyor, kapı kımıldıyor. Kapı kımıldıyor.
Koltuk var.
Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok kötüydü arkadaşlar. Kapı kımıldadı, burayı zoomlarım belki yaparsak. Bay bay.
Uzaktan.